Stardew Valley'in üçüncü bölümünden herkese merhaba arkadaşlar. İkinci bölümün hemen akabine çekiyorum bunu. Çünkü günün yarısında kaldım. Günü bile daha sonlandırmadım. Ee, şimdi ben e, şey yapıyordum işte böyle e, levrek peşinde koşuyordum. E, o yüzden sahile bir ineyim dedim. E, şu elimdeki balıkları satayım da böyle de habire abuk subuk yerlere saplanıp kalıyorum. Daha tanışmadığım insanlar var. Yaban e, havucum olmadı. Olmadı olmadı yani. Bu kadar ağır gideceğini düşünmemiştim. Gerçi izlediğim videoda da acele etmeyin diyor, deniyor. Ben niye acele ediyorum bilmiyorum. Ee, bey amcım sana satmaya balık getirdim. A bakayım. yüz yirmi, yetmiş beş, yetmiş beş, yetmiş beş, yüz elli yapar aslında. O niye yüz yirmiydi? Bu da elli. Oo, bin, bin altının üzerine bakar mısın? Neler var? Bak, halim oltası var. Diğer oltalara kıyasla kullanması kolay ama sadece yakalanması kolay balıklar yakalanabilir. Bambu oltası beş yüzmüş, bana bambu verdi. Görüyor musun? Ufak ağızlı levrek. Bunları sattım diye sende var değil mi şimdi bunlar? Alabalık çorbası mı? Vay anasını, çorba bile var adamda. Tamam, bunlar ne? Yok. Şöyle gel bakayım. Ne? Kıvranan ve solucanlarla kutu berbat kokuyor. Bu ne? Bir tane orada çanta var sanırım. Olta takım içinde yem, olta mantarı, kança ve olta bulunuyor. Tamam, bana versene onu. Sen bana olta verene kadar bir de olta takım çantası mantası bir şey vereydin. Senden balık tutmayacaktım burada. Sadece balıkları boşalttım. Levrek burada tutulmuyor anladığım kadarıyla. Bunları da istiyorum. Diyemiyorum ki. İstiyorum ama sonra bana balık tutmaya yer kalacak mı? Ha, öyle bir durum da var. Bakın burası nereye gidiyor? Bir yere gitmiyor. Kalmayayım bir de buralarda. Karşıda bir şeyler var. Bak onlar da toplanacak. Buna nasıl yapılıyor bu? üç yüz parça odunla köprüyü onarabilirsin. üç yüz parça odun. Odunum on tane. Odun toplamam lazım o zaman. O zaman bir şey, kimdin sen ya? Vili amca nereye gidiyorsun? Bazı balıklar mevsimlerle gider gelir. Diğerleri ise gece ya da yağmurda gelir. İyi, ne yapalım öyleyse. Buralarda da balık tutulabilir gibime geliyor he. Hala bizim teslimat devam ediyor mu? Ediyor. Teslimat devam ediyor. O zaman şurada bir sallıyorum oltamı. Hadi be, bir, bir, bir levrek tutayım be. Kaç bölümdür levrek tutmak için çabalıyorum be. Ha, akşam on sekiz yirmi oldu zaten. Bazı balıklar gece gelir dedi. Demek ki geceyi beklemek lazım bir de. Gece oldu gerçi, saat on dokuz. Ha, oltalı.
Aa, bu sefer yakaladım ve mükemmel. Ufak ağızlı levrek. Senin ağzını düreceğim ben ufak ağızlı levrek. Seni atmak zorundayım çöpe. Çünkü bana yer yok, yer. Bir şey, birisi geçiyor. Onunla tanıştık mı? Sen kimsin? Madenleri keşfetmek için güzel bir gün. Kim bilir belki nadir cevherlerden birini bulursun. Şu madeni falan şimdi. Bana levrek lazım, levrek. Bu ıı, görevi. Ya ay senin gibi yeşil su yosunun ben. Bana yosun lazım değil. Tuttum. Tuttum, hadi bakayım. Tuttum. Hırsi. Yeni rekor. Sanırım bayılıyorum. Aa, ye bunu bakayım sen. Bakayım enerji oldu mu? Olmadı galiba bir şey. Hadi bakayım en uzağa attık. Bu sefer bir levrek tutalım. Bak. Gece gelen balık olmalısın sen, geniş ağızlı levrek. Para da harcamıyorum da bu para hırsı ne şimdi yani bu oyunda? Oyunun görevleri, görev hırsı diyelim biz aslında buna. Der misin şimdi yer yok diye bir de geniş ağızlı şey tutayım. Levrek. Düşer bayılırmışım. Yok, ufak ağızlı levrek. E bende bir şey çıktı. Böyle. He, o zaman seni çöpe atacağım. Seni oraya alacağım. Senin e, şeyin yüksek. Ha böyle olacak. Tamam, geniş ağızlı şey bulana kadar, levreyi bulana kadar e, o şeyi yapacağım. Öyle. Balık tutmayı öğrendim he. Mercan balığı tuttum. Şimdi sen o zaman tırsı balığısın. otuz beş otuz beş. Seni atıyorum çöpe. Mercan balığına ne oldu? Lan o balığıma ne oldu? Balığım yok. Buraya düşmedi balığım. Tuttum. Mercan balığı. Ah ah. Yine salladım. yirmi iki kırk oldu. Hani gece geliyordu balık? Hani gece gelirdi balık? Bekliyorum, sabırla bekliyorum. Şimdi birazdan geç oluyor diye uyarı verecek ama.
Evet tuttum. Hadi bakayım bu sefer bu sefer geniş ağızlı. Bak çok hızlı yükseliyor bu balık. Bak düştü, çok hızlı düştü. Hadi hadi hadi. Nesin sen? Tırsisin. Tırsi. otuz beşe on beş. Bunu çöpe atabilirim. Tamam. yirmi üç yirmi. İyice gece oldu. Ya hemen oltaya. Oo, oltaya balık geldi ve ve gitti. Gitti, Allah kahretsin. Bak dişlerimi sıkı sıkı yedi şimdi şey ettim. Sinirlendim. Tık diye geldi, hemen kaçtı gitti. Kesin o geniş ağızlı balıktı. Geniş ağızlı olduğu için bence oltadan kurtuldu. Bak şimdi gelmiyor. Geç oluyor dedi. Tuttum. Tuttum. Ne bu? Bak ağzı levrek gibi senin ben emi yani. Şimdi bak ben sinir oluyorum iyice ama bak. Ee, en uzağa attım. Maksimum oldu bak. Hadi artık gece yarısını geçti. Bak boşa boşa kürek çektirdim bana bilgisayar. Yine maksimum. Bütün günümü balık harcayarak geçirdim ya. Fışır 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 yağmurda balık tuttum. Sırılsıklam oldum. Hasta olup düşeceğim yataklara. Bak biri daha geliyor. Bu saatte deli misin oğlum, git yat diyecek şimdi bana. Tuttum. Bence yine ağırdan aldığına göre. Mükemmel. Hadi bakayım mükemmel yani geniş ağızlı. Yok. Bakayım o görev bitti mi yoksa? Daha ben uyumadan bitmiyor demek ki. Maksimum. Bu arada tepemde saat bir oldu. Aa, eve gitmem lazım. Çünkü oyunun şeylerinde iki, ikide yatakta olmam lazım. Son balığım bu. Son balığım, sonra gidiyorum. Hadi. Hadi bak geriliyorum. Sonra inventörümden bir şeyler kaybolup gidiyormuş ama. Tuttum. Tamam. Ee, sen yoksun zaten. Ee, seni çöpe atıyorum. Okey. Şimdi hışır hışır evime gidiyorum. bir kırk yetişemeyeceğimi de çok iyi biliyorum ha. Yetişemeyeceğim. Bayılacağım ve inventörümden bir şeyler eksilip gidecek. Para kazanamadan. Bak gittim işte, gördün mü? Allah kahretsin senin gibi oyunu. Bir de bir seviye atlamışım. Çok lazımdı zaten seviye atlamak. Ne oldu?
Hiç para mara kazanamadım. Bir bari bir şeyim eksilmedi yani. Bir de öyle bir şey olsa da iyice. Dün gece seni bulduğum için şanslısın. Sen baygınken birisi ceplerini karıştırıyor. Ne kadar para aldı bilmiyorum. Param gitmiş. Yaklaştığım anda uzadı. Bundan sonra daha dikkatli olmasını. Bin küsürüm vardı. Param gitmiş işte. Şu an çok bedbahtım. Giderek oyundan soğuyorum. Bana bu yapılır mı ya? Vallahi moralim bozuldu. Habire olta sallayıp sallayıp durma sen de. Gel de çiçek sula burada. Al şunu. Ya en iyisi şu arazini toparla. Bari ondan çalı çırpıdan odun yapalım, köprüyü geçelim. Yoksa başka türlü ilerleyemiyorum. Tamam. Şurada da tutabiliriz yani odun, şey balık. Bu balığı atıyorum buraya. Bunları satmak istiyorum. Bunu da satıyorum. Bu taş da şimdilik bir işime yaramıyor. Bu da bir işime. Etraf taş dolu zaten. Baksanıza her yer kaya. Evet, aslında bir şey diyordu bana ya. Ee, videoda sandık yapın diyordu. Sandık yaparsam elli odun şey yapabilirsin demişti. Bunları lazım oldukça yanına alırsın. Mesela olta lazım olmadığı sürece oltan şeyde kalır diyordu. Ee, işte anlatabildiğimiz bilemiyorum ama tamam. Böyle güzel çırpıyorum. Ne kadar becerikliyim. Biraz etraf temizliyorum. Etraf temizliği. Tamam. Sonra baltalar elimizde. Biz gideriz ormana, iyi ormana. Seni de birazcık dıngırdatıyorum böyle. Aa, şey görevime bakacağım. Bu şey görevi bitti o zaman. Ee, ne görevi bitti? Şey görevi işte. Levrek. Balık tutmama gerek kalmadı. Bakıyorum. Aynen. Daha altı kişiyle tanışamadım. Bir yaban havucu da şey yapamadım. Siz de bir olun artık ya. Bu ne? Yeterince güçlü değil. Neden? Şu taşları neyle kırıyordum ben ya? Kazmayla taş. Bari taşımı, en, bari en azından şu alan güzel olsun değil mi? Şöyle. Burayı toparlayayım. Sen kesilmiyor musun baltayla? Balta mı vardı? Ne vardı bilmiyorum ki elimde. Balta buydu işte. Burada bir şey var mı? Şunları da temizleyeyim ya, bu ağaçları. İyi de enerjim bitti daha sabahın dokuzunda.
İşte o balıklar falan hep artı enerjiydi. Şunu da alayım da. Ama biz ne yaptık tabii, onları hiçe saydık. Hepsini şey ettik. Kazmayla şu taşları da biraz alayım. Burası da açılsın. Tamam, daha fazla açılmasına gerek yok. Ee, yine amaçsız kaldık. Biz insanlarla tanışamadık ki ama ya. Benim şeyin altında bir şey varmış. Gidemiyorum ki aşağıya doğru. Buralardan böyle ineyim. Oradan da inemiyorum. Buradan da inemiyorum. Kaldım. Böyle birazcık kaza kaza gideyim bakayım nerelere gidiyor. Göl orada kaldı işte. Ben zaten göle gidecektim. Vallahi şimdi buradan balık tutmaya kalkarmışım. Bana şey yapıverirmiş. Sen söyle adını. Ee, onu alamıyor muyum? Neyse geri gidiyorum ben şimdi. Çünkü şeyim birikti. elli tane odunum var artık. Sandık yapabilirim kendime. Sandık yapacağım da nereye yapacağım ben sandığı? Böyle taş, kömür buldum. Öz ne? Bu? Ve öz şey yapıyormuş ya. Ee, bu ne? Bir odun öz. İyi de burası şey ki. Sandık yaptım işte. Sonra ne oldu? Envanter dolu dedi. Tamam işte bak buraya koydu. E nasıl açacağım onu? E, e bir, bir bırak şu lifi atıyorum o zaman şöyle. Hah. Tamam o zaman bir içeriye gireyim. Sandığımı nereye bırakayım? E sandığımı ile yakınına gideceğim. Şöyle sandığım içeride. Oo harika ya. Özler ve odunla ateş bir şey yapıyordum. Öz ve odunla. Bir dakika, nereye gitti menü? Bir dakika menü. Ha, menü işte burada. Meşale yapabiliyorum. Yaptım. Bir tane daha yapabiliyor muyum? Yaptım. Bir tane şimdi şeyim var. Meşalem var. Meşaleyi dışarıya koyayım mı? Güzel durur. Böyle evimin iki kenarına koyayım. Bana gece ışığı gibi olsun. He? Böyle. Bir de böyle, böyle koydum. Güzel oldu. Bak şimdi orası. Bu ne? Aa, tohum var. Bir dakika, gel bakayım. Tohum bir tanecik mi? Bu kadar çok tohumum oldu ya Rabbi. sekiz olta. Bu oltayı böyle taşıyamıyor muyum? Taşıyamıyorum demek ki. Şimdi bu taşla bir şey yapabilir miyim? Bari bunlarla bir şeyler yapayım. Bu çakıl yol, taş.
Sandık elli. Ha, şey, ee, ama enerjim yok, enerjim. Enerjisiz kaldım. Enerjiyi biraz yatakta dinlenerek geçirebilirim.